Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Aktif Yaş- Herbalife Aktif Yaşam Koçunuz Hatice Açarı. Bugünkü konumuz, e, şu an çok gündemde olan bir konu. Biliyorsunuz ki önümüzdeki hafta Kurban Bayramı ve birçoğunuz, özellikle de kilo kontrolünde olanlar, bir kilo verme programında olanların en büyük endişesi biz Kurban Bayramı'nda ne yapacağız? Biz bayramda ne yapacağız? Ee, kilo kontrolümüze nasıl devam edeceğiz? Kaçamak yaparsak programımız bozulacak mı? O zaman dönüp baştan mı başlamak zorunda kalacağız diye birçoğunuzun endişesi var. Bana gelen, e, işte mevcut danışanlarımın içinde de bunu soran çok kişi var. Onun için de ben bu videoyu hepinize sunmak üzere hazırlıyorum. Bu sorularınızın yanıtları videomuzda yer alacak. Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin. Bir de unutmayın, e, kanalımızın tüm gelirlerini kimsesiz çocuklara bağışladığımız için videolarımızı sonuna kadar izlerseniz, e, siz de katkıda bulunuyor olacaksınız. Bir de beğenip yorum yaparsanız da çok memnun olurum. Tabii beğenmeyenler dislike da yapabilirler. E, evet, biliyorsunuz ki önümüzdeki hafta Kurban Bayramı. Dolayısıyla bir kurban kesilecek, tabii ki aileler bir araya gelecek, akrabalar bir araya gelecek ve birçok ikramlıklar, birçok yiyecekler olacak önümüzde. E, bu durumda ne yapacaksınız? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hani bir iki günlük kaçamaklar ya da bir iki günlük, bir haftalık programı bozuyor olmak, e, gözünüzde büyümesin. Bunu kendinize stres yapmayın. Ne olacak bayramdan sonra ben tekrar ne yapacağım diye işte çok böyle bir kilo alacağınızı düşünmeyin. Bir kere, e, ya bir iki üç günlük bir bayramda akraba eş dost ziyaretiyle öyle beş on kilolar alınmaz. Bu çok net. E, ya alacağınız bir kilo iki kilodur ki o da bir ödemdir. Hani bir anda yağlanmazsınız. Bu da gözünüzde ko-, gö-, büyümesin, korkmasın. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Özellikle, e, öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer Herbalife ürünleriyle bir kilo kontrol programına girdiyseniz mutlaka ve mutlaka, e, Herbalife Aktif Yaşam Koçunuzun söylediklerini, onun söyleyeceklerini yapın. Mutlaka sizi yönlendirecektir ve eminim ki birçoğunuza da, e, söylemiştir şimdiden bayramda ne yapmanız gerektiğini. E, onun haricinde eğer uzunca bir süredir bir kilo verme programındaysanız, biliyorsunuz kanalımızda hani yirmi, e, eski videolarımıza bakarsanız yirmi bir gün ve doksan günün öneminden bahsetmiştik. Bir kere, e, eğer doksan günü geçtiyse bir kilo kontrol programına başlamanızın üzerinden, yani, e, kilo verme programınızı doksan gündür hiç aksatmadan devam ettiriyorsanız bayramda, e, birazcık esnetebilirsiniz. Kendinize biraz ödül verebilirsiniz. E, Tabii ki gene yaşam koçunuzun, aktif yaşam koçunuzun da ya da işte hangi yöntemle zayıflıyorsanız bu konuda size destek olan kişinin, bu diyetisyeniniz de olabilir, aktif yaşam koçunuz da olabilir. Onun yönlendirmeleriyle yapacağınız hani ufak tefek kendinize ödüller verebilirsiniz. Tatlı yiyebilirsiniz, hamur işi yiyebilirsiniz. Tabii ki bu oranında ve ölçüsünde olmalı. Yani bu şu demek değil, oturup da bir tepsi tatlı yiyeceğim demek değil. Bir porsiyon tatlı sizin programınızı bozmayacaktır ama tabii ki bunu ne zaman yediğiniz de çok önemli. Onunla ilgili de mutlaka ve mutlaka yaşam koçunuzdan destek almalısınız. Eğer bir yaşam koçunuz, aktif yaşam koçunuz yoksa danışmanlık için iletişim numaralarımızdan bana ulaşabilirsiniz. Ee, onun haricinde eğer doksan gününüz dolmadıysa biraz daha dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü, e, tam böyle beslenme alışkanlığınızı edinmediyseniz, o doksan gününüzü tamamlamadıysanız birazcık daha dikkatli olun. Ama özellikle yeni başlayanlar, henüz yirmi bir gününü tamamlamayanlar lütfen bayramda programlarını bozmasınlar. Çünkü ilk yirmi bir gün gerçekten hangi yöntemle olursa olsun, e, kiminle bu kilo verme programına girmiş olursanız olun, ilk yirmi bir gün çok çok önemli. Onun için şunu düşünün, e, henüz daha yirmi bir gününüz dolmamış. Dolayısıyla bunu bir alışkanlık haline getirmemişsiniz. E, burada yapacağınız bir program değişikliği sizin bayram sonrası tekrar motive olmanızı engelleyebilir. Bundan dolayı bir sonraki bayramlarda canınızın istediği her şeyden yiyebilmeniz adına bu bayramı es geçin ve programınızı kesinlikle bozmayın derim. Onların haricinde malum zaten yaz aylarındayız. Bu da bir kurban bayramı. Ee, ağırlıklı olarak et yenecek. Bunun için de mutlaka ve mutlaka sıvı tüketiminize ve etin yanında işte sebze vesaire hani çeşitliliğe mutlaka özen gösterin. Eti de mümkün olduğunca özellikle hani doksan günü dolmamış olanlar hani ızgara, kendi yağında pişirme gibi ya da işte fırınlama, haşlama gibi tercih ederlerse yağda kızartmaktan, ki zaten yağda bırakın hani şey olarak genel olarak yağda kızartmaktan uzak durun, kızartma tüketmekten uzak durun. Dolayısıyla etinizi de hani kendi yağıyla pişirebilirsiniz, fırında pişirebilirsiniz, ızgarada pişirebilirsiniz. Belli ölçüsünde yanında diğer takviyelerle işte, e, sebzesiyle, salatasıyla, bakliyatıyla vesaire tüketebilirsiniz. Bu süreci kendinize eziyet bir süreç olarak geçirmenize gerek yok. Sadece porsiyonlarınıza dikkat edin, öğünlerinize dikkat edin, öğün kaçırmamaya dikkat edin mevcut programınızdaki. Ondan sonrasını çok rahat bir şekilde geçiriyor olacaksınız. Birazcık işte dediğim gibi arada yiyeceğiniz ufak tefek kaçamak dediğimiz şeylerde bayramdan sonra tekrar programınıza dikkat ederek orada belki alacağınız bir iki kiloyu tekrar veriyor olacaksınız. Ama dikkat ederseniz hem her şeyden yiyerek hem de kilo almadan bu süreci geçirebiliyor ol-, ge-, geçirebiliyor olacaksınız. Ama mutlaka ve mutlaka hem de mevsimden dolayı sıvı tüketiminize de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Görüşürüz.